Son durumu TV100 muhabiri Gülay Alaca'dan alacağız. Gülay, şu an hava nasıl ve önümüzdeki günlerde de İstanbul'da hava yağmurlu mu olacak yoksa güneş tekrar yüzünü gösterecek mi?
Şimdi sorularına cevap vereceğim Gizem ama şu anda İstanbul Arnavutköy'deyiz. Gerçekten enteresan bir hava var. Şimdi yaklaşık 2 dakikadır baktığımda bir anda güneş açabiliyor veya bir anda her tarafı bulutlar sarabiliyor. Olduğumuz yer kapkara olabiliyor. Ama şimdi İstanbullular, şunu da söylemek istiyorum, çok fazla aslında yağmurlardan etkilenmemiş görünüyor. Tabii İstanbul'da çok yoğun bir yağış olmadı ama başka kentlerde oldu. Aynı zamanda uyarılar verildi ama İstanbullular bu durumu aslında biraz göz ardı etmiş gibi. Tabii havaların da sıcak olmasıyla nedeniyle de insanlar kendilerini dışarıya atmış görünüyor. İşte İstanbul Arnavutköy'deki manzara bu. Gördüğünüz gibi herkes oltasını alan sahile gelmiş, balık tutuyor. Bununla birlikte bir yandan da insanlar yürüyüş yapıyor. Yani diyebilirim ki normalinden çok daha kalabalık sahil. Bu saatlerde bu kadar yoğun olmuyordu ama şu anda kalabalık. Evet, İstanbul'u aslında kent kent durumu aktaracağım ama şimdi bir yaz yağmurlarına değinmek istiyorum. Aslında hepimizi şaşırtan bir durumda ama aslında bazı yazlarda bu yağmur görülebiliyor. Şimdi bu yağmurun bu kadar şiddetli olması bize bir garip geliyor ama aslında bu da yaz yağmurunun bir karakteristik özelliği diyebiliriz. Yani yaz yağmurları öyle ki bir anda yağabiliyor, bir anda durabiliyor, bir anda çok daha fazla normal yağışlara göre daha fazla etkili olabiliyor. Bunun sebebi de tabii sıcak havalar, bununla birlikte nemli havanın etkisi. Şimdi İstanbul'a gelecek olursak İstanbul'da çok fazla yoğun bir yağış olmamıştı. Yine bununla birlikte yoğun bir yağış beklenmiyor. En fazla İstanbul'da olacak yağış en fazla orta kuvvetli şekilde olması bekleniyor. Ankara'dan bahsettim. Ben de hemen aktarmış olayım. Ankaralıların dikkat etmesinde fayda var bu. Özellikle de hem bugün hem de yarına orada ani su baskınları devam edebilir. Aslında yurdun genelinde bir yağış var. İşte bu yurdun genelindeki yağışlar da devam edecek. İşte o kentler, o bölgeler neresi? Şimdi hepsini tek tek aktaracağım sizlere. İskenderun, Adana, Hatay, Antalya, özellikle de Manavgat tarafı, Mersin'in iç kesimleri, Kayseri, Sivas, Yozgat, Amasya, Karadeniz'in iç kesimleri, Samsun, Ordu, Trabzon, Bolu ve Kastamonu, işte buralardaki yağışlar devam edecek. Bununla birlikte özellikle Kars ve Ardahan'da akşama dikkat çekildi. Akşam yoğun bir yağış bekleniyor. Şimdi aslında insanlar ne kadar süreceğini en çok da merak ediyor bu yaz yağmurlarının. Dediğimiz gibi yurdun büyük bir bölümünde var. İşte biraz önce de saydığım bölgelerde de 2 gün boyunca devam edecek. Çarşamba günü bu bahsettiğim, yani şu anda yağışlı olan bölgelerde yağışlar gidecek. Sadece 2-3 bölgede yağışın devam etmesi bekleniyor. Bununla birlikte havalar daha fazla sıcak olacak. Güneşli havayı göreceğiz. Çarşamba günü, yani bu saydığım bölgeler, kentlerin dışında sadece 2-3 bölgede kentte yağmurlar devam edecek. Evet, şu anda İstanbul'da yağışlı bir hava yok. Tabii Ara ara devam etmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi en fazla orta kuvvetli olacak. Yer yer olacak, zaman zaman olacak. Ancak diğer bölgelerde ise sel baskınlarına aman dikkat diyelim biz de. Arnavutköy'den artık sözü sana bırakalım Gizem Çetin.